Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim Avatar World'deki evimizde bir odamız boştu arkadaşlar. Biz de bu yeri satın aldık. Dedik ki oraya ne yapalım ne yapalım, güzel bir oda yapalım.
Ben şimdi işleyeceğim.
Evet, önce filmini bir izleyelim arkadaşlar. Çünkü nereye nereye koyacağız bilemiyoruz. Salıncağı bak camın köşesine koymuş.
Bu da buraya gelmiş, bu da buraya gelmiş.
Dur bir dakika. Hemen şuraya bak böyle şey koltuğunu koymuş İlkim.
Bunu da yaşlığım.
Yatağı bak ortaya koymuş.
Tamam.
Oraya da masa koymuş.
Makyaj malzemesi oldu.
Evet.
Tamam. İşledik yeterince.
Tamam, evet, hadi bakalım.
Ama unuturuz belki.
Benim aklımda.
Sen bana söyle, ben de yapayım.
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Beni dinle ama, tamam mı?
Tamam. Aa, ben de şey görmüştüm.
Kulağımı.
Şu ortaya koymuşlar.
Hadi bakalım, bakacağız şimdi. Tabii çiçeğimizi sen koy yine köşeye koy.
Bana nerede?
Köşeye bir yere koy. Heh, evet, oraya koy. Çiçek en son bir dekordur.
Sen ne koymuştun?
Ay, hemen şuraya, evet. Biraz daha, biraz. Heh. Tamam, biraz daha bu tarafa. Bana bak. Bana bak. Bu tarafa. Tamam. Tamam. Diğer türlü koy.
Ama oraya koymadım.
Heh. Tabii biraz ileri koyman lazım İlkim. Bana böyle ileri ileri. Böyle öne öne. Öne. Öne öne. Bak şu, heh, evet getir. Biraz daha. Camdan uzaklaştım biraz. Heh. Olmuyor mu?
Yok.
Tamam olsun. Öyle. Bu tarafa doğru baksın ama. Yönünü çevir. Heh, tamam.
Ama biraz kaymıştı.
Tamam. Aç bak. Evet, o oraya. Biraz uzağa. Biraz şöyle. Tamam. Biraz şöyle.
Tamam.
Bana bak. Bakmıyorsun bana. Onu biraz bu tarafa.
Bu buraya.
Evet, o oraya. Bu tarafa baksın yönü. Arkadaşlar bir tane salıncak çıktı. Çok tamam, salıncak öyle.
Bakıyor ben.
Bunu da biraz böyle koltuğu da böyle yanaştır salıncağı biraz. Salıncağı demiyorum. Koltuğu yakınlaştır. Yakınlaştır. Heh. Tamam. Ay arkadaşlar, onu ben görmedim ama videoda.
Ben de.
Onu kutuya koy, onu koymayalım.
Şuradan koyabilirsin istediğim şeyi.
Onu götür, evet, onu beğenmedim ben de zaten. Çok yer kaplıyor. Çok gereksiz bir şey. Zaten bir sürü yatak var. Kapat yanı. Heh. Tamam, aç bakalım. Halı aç.
Maşa.
Masayı köşeye koymuştum.
Evet. Ben gördüm, Böyle koydum.
Evet, görmüş. Evet, öyle koymuştu. Ben de öyle gördüm. Evet arkadaşlar, bir adet makyaj masamız.
Ben de. Bunu ben görmedim.
Perdeler perde şeklinde perde İlkim yani. Onu görmemize gerek yok değil mi arkadaşlar?
Ben yaptım.
Evet.
Tek yaptım ama. Koltuk nereye koyacağız?
Bravo. Şeye o bence.
Bakayım
Tam koy oraya. Oraya sehpa geliyordu ama ben görmüştüm.
Buraya mı koyayım?
Oraya koy. Ya tamam, oraya, orası iyi. Perdemiz, evet. İkinci perdemiz çıktı arkadaşlar.
Tamam, bu kadar.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Ay, müthiş müthiş kalpli bir yatak arkadaşlar ya. Çok güzel değil mi? Tamam, kalsın lamba orada.
Arkadaşlar. Çünkü ben öyle koymuştum.
Onlar yatağın yanına gelmiyor muydu? Oraya bir tane şey çıkacak sehpa, o onun değil. Yatağın yanlarına koy onu bence.
O tarafa koyacağım bunu.
Koy öyle, bence mantıklı yani.
Bunu buraya koyacağım artık.
Ama çıkacak ki onun eşyası. Çıkmayacak mı acaba? Ne o?
Aa, bu
Onu bence masa var ya, makyaj masası. Onun üstüne koyman lazım. Evet.
çok güzel olacak.
Üstüne bir şeyler koyarız.
Arkadaşlar çok güzel olacak.
Evet arkadaşlar. Keşke böyle pembiş pembiş bir evimiz olsa değil mi arkadaşlar ya? Kimler pembiş bir ev istiyor?
Çiçek.
Evet.
Buraya koyayım buraya.
Koy. Güzel oldu. Evet. Aç bakalım kutuları. O da, onu da bu tarafa koy. Evet. Çok güzel.
Çok güzel oluyor. Aa, ben
Onu görmüştüm ben de duvarda. Burada. Evet.
ama çiçek koyayım.
Çiçeği çek oradan. Çiçeğin yeri demek ki başka bir yer.
Ben şuraya koyuyorum.
Oraya olmaz.
Koyamadım çünkü zaten. Nereye koyacağım?
Şunu. Tamam öyle kalsın. Evet evet öyle kalsın. Tam güzel oldu. Tamam, cuk diye oturdu valla.
Arkadaşlar kapımız burada.
Evet, devam et bakalım.
Arkadaşlar bu yana size koydum gördüğünüz gibi. Aa, bunu buraya koymuştu.
Tamam. Sen gördüysen, ben görmedim çünkü.
Ben gördüm.
Evet.
Ama bir şey koymadık.
Onu şeyin üstüne koy. Sehpanın. Evet, oradaki sehpanın üstüne gördüm ben. Üstüne koyman gerekiyor.
Koymuş, koymuş.
Üstüne.
O başka bir şey.
Ha tamam o zaman. Ne ki o?
Lamba kapatıp bakayım istiyorsan. Bak.
Ha tamam, koy o zaman bir yere.
Şunu koyayım.
Lambamız, evet.
Nerede diyor? Ana bu neye gitti? Bu lamba bir şey boş ver.
Evet. Onu da diğer şey kurdelenin üstüne koy. Çapraz koy. Ha olur olur olur, çok güzel oldu.
Arkadaşlar sabah çekmesi yaşıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar bizim bu makyaj malzemesi.
Evet.
Aç bakalım halı.
Ay.
Kalpli bir halı.
Kalp değil ki bu.
Kalpli.
Yok.
Kalp şeklinde.
Ama kalp değil.
Arkadaşlar kalp şeklinde mi değil mi? Yorumlara yazın. Kalp şeklinde.
Bu buraya konmuştu değil mi?
Koy, evet olur, güzel.
Oraya varlık olmuştu.
Olsun, koyabilirsin. Onu makyaj masasına koyacaksın aynayı kim.
Ama anlamaz ben.
Ne yapıyorsun? Şu an ne yaptığını sorabilir miyim?
Arkadaşlar kafam karışıyor.
Lambayı alacaksın. Koy oraya. Diğer türlü. Tamam. O şeyi düzelt tekrar. Salıncağı. O kalsın orada, güzel oldu. Salıncağın yönünü de... Heh, tamam. Elleme, tamam. Hı. Devam et.
Arkadaşlar yanmayı arkadaki yanmayı boş verin.
Evet. Arkadaki lambayı boş verin arkadaşlar.
Siz boş verin.
Beğenmedik onu. Onu da makyaj masasının oraya koy. Biraz daha. Tamam. Çok güzel oldu.
Ben yapayım.
Bırak. Bırak. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam. Kutu aç bakalım. Ayna.
Şuraya koyayım.
Koy, olur. Neden olmasın ki?
Arkadaşlar iki tane anlamış kaldı. Buraya bir tane daha.
Evet.
Bir tane olsun.
Olsun. Ne olacak?
Ay bu kısmı batar. Arkadaşlar buraya böyle düşer diye bunu koymuşlar.
Hı hı. Onu duvara koy. Ha, evet, o resmin yanına koyabilirsin. Cam olmaz o.
Uy.
Ha bak. Onu çek oradan şimdi. Komodini bak bak. Evet, onu çek, onun yeri orası, evet. Resimde de. Onu çek, onu gönderebilirsin. Onu beğenmedim ben zaten.
İçeriden gitti ki.
Tamam.
Dışarı attık. Kutu bitti şükür.
Evet, onu da diğer taraftaki lambanın yanına koy. Evet.
Buraya.
Niye oraya koyuyorsun? İki lamba olmadı orada.
Kutu bitti. Ay. Bunu buraya koyacağım.
Tamam.
Çok gitti.
Ay çok güzel oldu arkada. Oraya olmuyor. Yatağa koysan onu.
Tamam. Tık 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 tık.
Heh.
Zaten var ki.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Aa, bunu buraya koyacağım. Kutu.
Evet.
Ana, bir şey de.
Onu makyaj malzemelerin oraya.
Çünkü buna da tutmuşum.
Koy oraya kutu. Şuraya koy bak. Şurası var ya hemen.
Şuraya mı?
Masanın bir yeri var üstüne. Evet evet evet. Olmuyor mu? Ha, o zaman üste koy. Tüh, neden olmuyor ki?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu açıyor mu? Açıyormuş. Şimdi
Kimler böyle pembe bir oda istiyor?
acaba
Acaba? O ne?
bilmiyorum, sapan sapan bir şey.
Evet ya, sapan sapan bir şey.
Sapan sapan bir şeyler çıkıyor ama
Sapan sapan bir şeyleri çıkartmasak da olur.
bir şey olmuş.
Tamam. Çıkart bakalım.
Bu ne?
Onlar kalsın. Zaten o da çok tıkış tıkış oldu.
Işık.
Çok lazım değil ışık. Her yerde ışığımız var.
Ama ayak ayağını.
Ama var, bir sürü ışığımız var. Gerek yok.
Bu ne? Ayakkabı. Abisi. Arkadaşlar sabah bu ne?
Bilmiyorum ki.
Artık koyamaz.
Evet. Koy onu da masaya koy.
Buraya koyayım.
Ha koy. İçine bir şeyler koyar. Ivır zıvır koyar. Karakterimiz.
Her şey çok önemli.
Mesela onu da masanın oraya koy. Onlar oranın.
Ama ben oraya bir şey koymuştum.
Şu tarafa koy.
Buraya koyayım.
Koy bakalım.
Ya saatimi koymam ya gitmeyeceğim.
Yarın kur saatine, evet. Evet arkadaşlar, odamız böyleydi.
Bitmedi arkadaşlar.
Bitmedi. Evimizi gezdireceğim arkadaşlar size.
Dur ben de şey.
Hatta şöyle yapalım. Bunu bitirelim. İkinci videoda evimizi gösterelim İlkim.
Ay.
Evet. Bir sonraki videoda arkadaşlar evimizin turu var. Bakalım evimize kaç puan vereceksiniz? Sizi yorumlara bekliyoruz.
Arkadaşlar bunu koyamıyorum. Buraya koyayım bari.
Sen koy. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bitmedi.
Ya o ikisini koymana gerek yok.
Bak şuraya koyacağım bunu.
Yeter, çok doldu zaten.
Şuraya koyacağım ya. Ben bunu da buraya koyayım.
Tamam. Bitti arkadaşlar. Evet İlkim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye.
Bir sonraki videoda ev turumuz var arkadaşlar. Sakın izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.